İsterseniz başlayabiliriz hocam.
Tamam.
Hiç problem değil. Arkadaşlar yavaş yavaş katılım sağlar. Ben de gruba yazıyorum.
Tamam.
Başladık şeklinde.
Aha. Şimdi burada bulgular genelde dikkat çekici bir şekilde sunulması gerekiyor. Tablolarla, grafiklerle. Yani bir araştırmacı makalesini, bulgularını yazarken böyle anlaşılır bir şekilde sunması gerekiyor. Ben bir tabloya baktığımda böyle karışık karışık yazılar görmemeliyim. İşte sayıların neyi ifade ettiğini anlayabilmeliyim. İşte mesela bir değişken verdiyse mesela yaş, yıl olarak mı verdi, ay olarak mı verdi, değil mi? Mesela infantil, hani bebeklerde mesela ay olarak verilmesi gerekir ama normalde biz erişkinlerde yıl olarak veriyoruz. İşte mesela ırkı vermiş burada, değil mi? Burada ortalama standart sapma verdiğini söylüyor ama sonuçta bu beyaz ırk, işte Afrika ırkı, bunlarda ortalama standart sapma veremeyecektir. Ne vermiş? Burada yüzde verdiğini burada size belli ediyor. Yani bana böyle baktığımda neyin ne ifade ettiğini anlayabilmem gerekiyor. Ben burada anlayabiliyorum. Yani anlaşılır bir tablo olduğunu söyleyebilirim. Sadece mesela DCIS ne demek? Duktal karsinoma in situ. Ben bunu biliyorum ama belki başka bir kişi bilmeyebilir. Peki dipnot olarak burada açıklaması gerekir miydi bunu? Gerekirdi, değil mi? Kısaltmaları herkes bilmek zorunda değil. Bilse bile belki o farklı bir amaçla kullanmıştır o kısıtlamayı. Benim bunu mutlaka açıklamam gerekir. Burada bazı kısaltmaların açıklanmasında sıkıntı var bu tabloda ama genel olarak anlaşılabilir bir tablo olduğunu söyleyebiliriz. SD mesela standart sapma. Belki bunu da bilmiyor olabilir okuyucu. Bunu da yine açıklaması gerekirdi. AI terapi diyor. Aromataz inhibitörü biliyoruz ama bilmeyebilirdik. Tekrar makalenin başına dönmek yerine tablonun sonundaki dipnotta ben bunu görebilseydim daha kolay olabilir. Çünkü makale okurken de unutabilirim. Evet, burada katılımcıları tanımlamış. Tablonun bir başlığı olması gerekiyor. Kaç kişinin verilerini sunduğunu belirtmesi gerekiyor. Bunların hepsini belirtmiş. İşte egzersiz grubu ve kontrol grubunda kaç kişi var? Bunları da belirtmiş ve detaylandırmış. Şimdi ben bulguları zaten özet kısmında aslında size söylemiştim ya, ne etkili bulunmuş ne etkisiz bulunmuş. O nedenle hani burada bulgular şöyle anlamlıydı böyle anlamlıydı demeyeceğim. Zaten istatistiksel açıdan da hani ne demiştim? P değerinin anlamlı olabilmesi için 0.05'ten küçük olması gerektiğini söylemiştim. Bakın burada kardiyorespiratuar zindelikte birinci zamandan ikinci zamana kadar egzersiz grubunda minimal düzeyde, hem egzersiz grubunda hem de kontrol grubunda minimal düzeyde bir iyileşme olduğunu görüyorum. Çünkü neden? P düzeyi 0.05'ten küçük. Ama bakın burada fiziksel aktivite düzeylerinde anlamlı bir değişim olmamış. Burada da bunu anlıyorum. Çünkü bakın P değerlerini bana vermiş, tamam. Bu şekilde bulguları yorumlayabiliyoruz. Hani örneklerle söylemiş oldum. Şimdi ikinci gruba bakalım. Gruplara spesifik tanımlayıcı istatistiklerin ağrı skorları açısından karşılaştırmalı analizini sunmuş bu tabloda da.
T1 dediği time 1, yani randomizasyon öncesi. T2 dediği girişim tamamlandıktan sonra, yani 6 ay sonra. İşte ağrı şiddeti, ağrının günlük yaşama etkisi, son 24 saat içerisinde en şiddetli hissedilen ağrı miktarını söylemiş ve sekonder ağrı sonuçlarını da burada vermiş. Ortalamalarını, standart sapmalarını vermiş. Ama bunların zamana bağlı anlamlı değişim gösterip göstermediğini bu tabloda vermemiş. Tamam. Burada bir de ne vermiş? Şöyle bir analiz de yaptık diyor yukarıda. İşte kategorize ettik diyor mesela. İşte klinik açıdan anlamlı ağrı değişimi olanlar, olmayanlar gibi bazı kategoriler de kullandık diyor. Burada da o kategorilerini vermiş. Mesela işte müdahale grubunda bakalım şöyle tabloyu nasıl okuyoruz. İşte egzersiz grubunda klinik olarak ağrısında anlamlı bir artış gören 15 hasta varken, yani anlamlı yani 2'nin üzerinde bir artış varken Time 2'de bakalım. Evet. Burada da yüzdesini vermiş. Bak mesela bunu çok anlayamadım. Ha, bu da yüzde o zaman. %27'sinde anlamlı bir değişim yokken Time 2'de %44'ünde anlamlı bir değişim olmadığını söylemiş. Anlamlı değişim olan %15'lik bir grup varken %24.6'sında Time 2'de anlamlı değişim olmuş. Yani anlamlı artış olmuş. Ama bakın burada %39.6'sında anlamlı bir artış olmuş ağrısında. Yani kontrol grubundaki ağrı şiddetindeki artış klinik açıdan daha fazla. Anlamlı düzeyde daha fazla. Bunu söyleyebiliriz. Bu şekilde tabloyu da yorumluyoruz. Bakın burada kısaltmaları koymuş. Biz aslında tüm kısaltmaları böyle dipnot olarak görmek isteriz. Birinci tabloda da bunu yapabilirdi. Evet. Şimdi tablo 3'te ne anlatmış? Tablo 3'te de ağrıdaki değişimleri anlatmış. Hani çoklu regresyon analizi yaptı dedik ya. Burada aslında onları koymuş ve zamana bağlı değişimlerini koymuş. Bakın P'ler 0.05'ten küçükse anlamlılık var. Eğer 0.05'ten büyükse anlamlı değil değişim. Grup içi değişimler ve gruplar arası, yani grup karşılaştırma değişimleri. Burada da bunu gösteriyor. Sizin için belki bu tabloyu yorumlamak biraz zor olabilir. Dediğim gibi istatistik bilgisi gerektiren bir tablo.
O nedenle yorumlamak zor olabilir ama aynı zamanda ne yapıyor? Metin içinde de bu bulguları yorumlayacak şekilde yazıyor. Ben bu metin içerisinde bu bulguları sizin daha kolay anlayabileceğinizi düşünüyorum. İstatistik bilginiz geliştikçe tablo okumayı da öğreneceksiniz. Ama şu an için hani bu belki biraz zor olabilir. Şu anda neyi öğrendik? P 0.05'ten küçükse o bulgu anlamlıdır diyoruz. Bir de Cohen D dediğimiz D eşittir diye yazar. Bir etki büyüklüğü var. Bu etki büyüklüğü da küçük etki büyüklüğü ise, yani small effect size ise o zaman minimal düzeyde bir etki sağlamıştır. Orta etki büyüklüğü ise orta düzeyde etki sağlamıştır ama geniş etki büyüklüğünde ise daha fazla, daha anlamlı etkiler oluşmuştur diye yorumlayabiliyoruz. Makalede de etki büyüklüğü küçüktü. 0.10 gibiydi yanlış hatırlamıyorsam. Küçük etki büyüklüğünde etki sağladığını söyleyebiliriz bu girişimin. Evet. Bakın burada SE'nin ne anlama geldiğini, CI'nin ne anlama geldiğini, işte FG'nin grup istatistiği olduğunu, FT'nin time istatistiği yani zamana bağlı değişim olup olmadığını, grup ve zaman etkileşimine bağlı değişimin olup olmadığını hangi istatistiklerin anlattığını söylemiş. Yani şu grup istatistiği, grubun kendi mesela egzersiz grubunda anlamlı bir değişim oldu mu? Olmadı diyor. Kontrol grubunda egzersiz grubunda ve kontrol grubunda anlamlı bir değişim olmadı ama zamana bağlı anlamlı bir değişim vardı. Zaman ve kontrol, grup etkileşimi olduğunda da anlamlı bir değişim vardı diyor. Burada bu değerlerin bunu anlattığını söylüyor. Evet, burada da dediğim gibi detaylı bir şekilde bulguları açıklamış. Artık bunları çok detaylandırmayacağım. Hani biraz istatistik karışık gelebilir. Burada da bir grafik vermiş. Yine grafikte de bakın neyi anlattığını burada yazıyor. Bulgularda şu çok önemli. Bulguyu yazdınız. Eğer onu bir tabloda verdiyseniz o tabloya mutlaka atıfta bulunmanız gerekir. Mesela table 1, table 2, table 3 gibi metin içerisinde de ona atıfta bulunması gerekir. Bakın bu grafiğe metin içinde nerede atıfta bulunmuş? Burada atıfta bulunmuş. İşte uyumlandırılmamış lojistik karma yöntem modellemesinde zaman ve grup etkileşimini bulduk. Ve zaman etkileşimi ve ağrı kullanımı ile ilişkili egzersizin etkili olduğunu gördük diyor. Mavi renkle gösterdiği egzersiz grubu, yeşil renkle gösterdiği kontrol grubu. Bakın ağrı kesici kullanan Egzersiz grubunda böyle bir zamana bağlı değişimi bu şekildeyken kontrol grubunda bakın nasıl artmış. Yani ağrı kesici kullanımı da ne yapmış? Deney grubunda artış göstermezken ya da minimal düzeyde bir artış gösterirken kontrol grubunda daha fazla artış gösterdiğini bu grafikten anlayabiliyorum. Mutlaka tablo başlıkları, grafik başlıkları olması gerekiyor. Tablo başlıkları tablonun üstünde yer alır. Grafik başlıkları ise ya da figür başlıkları ise genelde figürün altında yer alır. Hani bu da genel bir yazım kuralı makalelerde. Bunu söyleyebiliriz. Baktığımızda anlayacağız. Eğer anlayamıyorsak orada bir sıkıntı vardır. Ya istatistik bilgimiz yeterli olmasına rağmen de anlayamıyorsak orada bir sıkıntı vardır, anlaşılır değildir diyebiliriz. İşte dedim ya, bu karıştırıcı değişkenleri nasıl kontrol ettik? Burada bunu anlatmış. Onları kontrol ettiğimizde dahi diyor, egzersiz diyor, anlamlıydı diyor. O yüzden biz egzersizin bu grupta anlamlı bir değişim sağladığını, ağrıyı kontrol ettiğini, ağrı şiddetini azalttığını, ağrı kesici kullanım sıklığını azalttığını söyleyebiliriz diyor. Bulgularının güvenilir olduğunu söylüyor. Egzersize uyumla ilgili bulgularını da yine burada söylüyor. Bu egzersize uyumla ilgili değişkeni de kontrol ettiğimizde yine anlamlı sonuç elde ediyoruz diyor. Yani uymayanlarla uyanları da modele dahil ettiğimizde, %100 uyanlarla işte daha az uyanları da dahil ettiğimizde yine de anlamlı bir değişim var. Egzersiz faydalı diyor. Şimdi tartışmada neye dikkat edeceğiz? Tartışmada genellikle şuna dikkat etmesi gerekir makale yazarlarının. İlk olarak bu çalışma neyi inceledi? Kısa bir giriş. İşte biz bu çalışmada sekonder olarak şu deneysel çalışmanın sekonder bir analizi olarak işte egzersizin aromataz inhibitörü kullanan kadınlarda etkisine baktık. Erken başlayan egzersizin etkilerine baktık. Sonra da şunları şunları bulduk diyecek. Ve bunları bulduk ama bizden önceki çalışmada da buna benzer şöyle sonuçlar bulundu. Bizim çalışmamızın yönü şu açıdan farklıydı. Bu farklılığın nedeni de şundan kaynaklanıyor olabilir. Mesela bu çalışmada benim hani aklımda kalan, tartışmasını okuduğumda aklımda kalan diyor ki klinik açıdan onlar çok anlamlı bir değişim, bir önceki çalışma çok anlamlı bir değişim elde edememiş. Bunlarda klinik açıdan anlamlı değişim daha fazla. Yani hani ağrı skalasına göre 2 puan gerileme kaydetmiş bu grup. Yani bu çalışmada. Ama bir önceki çalışmada daha az klinik açıdan anlamlı bir değişim olmuş ağrıda. Bunu da neye bağlamışlar? Hemen bir yorum gidiyor yazar. Hani biz diğerlerinden farklı bir sonuç elde ettik. Bunun nedeni ne olabilir? Bunun nedeni de demiş ki biz daha erken başladık aromataz inhibitörü uygulanan hastalarda egzersize. Onlar ise daha geç başlamışlardı. Bu farklılık bundan kaynaklanıyor olabilir. O yüzden daha erken başlamak ağrı şiddetini klinik açıdan daha anlamlı düzeyde azaltabilir diye de bir yoruma gitmişler. Yani bu şeyleri mutlaka yorumlamaları gerekiyor. Farklı bir sonuç buldularsa bu sonuç neden kaynaklanabilir?
Bunu araştırmacı mutlaka bir yorum getirmesi, bir çıkarım yapması gerekiyor. İşte karşılaştırma yapıyor. Benzer sonuçlar da bulabilir. İşte bizim çalışmamızın bulgusu da bununla benzerdir diye benzer çalışma bulgularını da yine burada belirtmesi gerekiyor. Bu çalışmada bakın Irwin ve arkadaşlarının çalışmasıyla bulgularını kıyaslamışlar. Bu anlamda çalışmalı bulgularını tartışmışlar. Bizim çalışmamızın diyor sonuçları eşsizdi diyor. Yani tekti diyor. Çünkü çok da karşılaştıracak bir şey bulamadık. İlk defa bu alanda yapılan çalışma olduğumuz için diyor. Ama önceki benzer olmayan çalışmalarla da karşılaştırma sonuçlarını yine burada sunuyorlar. Ve sonuç olarak şunu buluyorlar. Erken başlamak ağrı kesici kullanım sıklığını azaltıyor ve ağrıyı klinik anlamda daha da etkili bir şekilde azaltıyor. Tartışma kısmının son paragrafında ya da ayrı bir başlık altında araştırmanın güçlü yönleri ve sınırlı yönlerinin de belirtilmesi gerekir. Araştırmanın güçlü ve sınırlı yönleri mutlaka belirtilmeli. Bayağı da sınırlılıkları var, görüyorsunuz ki uzun uzun yazmışlar sınırlılıklarını. Mesela ben buradan birkaç tanesine örnek vereceğim. Hani size çok sıkmayacağım. Diyor ki hani özellikle ilk önce güçlü yanlarıyla başlamışlar. Randomize kontrollü bir çalışmaydık. Geniş bir örneklemde çalıştık. Ve bu nedenle diyor biz bu çalışma güçlü bir çalışmaydı diyor. Ama diyor bazı sınırlılıklarımız da vardı. Sıfırdan bir ağrı üzerine odaklanan bir çalışma değildi bu. Mevcut bir çalışmanın ek analiziydi. O nedenle biz belli faktörleri kontrol edemedik diyor. Ama bunu da istatistiksel olarak kontrol ettiğini söylüyor. Yine çalışmaya katılanların çoğu beyaz ırktandı. Yani siyah ırktan çok katılımcı yoktu. Onların ağrı eşikleri, ağrı algıları, değil mi? Kültürel ağrı inançları farklı olabilir. Belki onlarda daha farklı bir sonuç elde edilebilir. O nedenle biz bu bulguları onlara genelleyemeyiz. Bu da yine bir sınırlılık. İşte iyi eğitimliydi. İyi eğitimli olmayan kişilerde nasıl bir etkisi olabilir bilemiyoruz. Bunları genelleyemeyiz tüm gruplara diyor. Bu şekilde sınırlılıklarını söylüyor. Yine işte ağrısı olmayanları dışlayamadıklarını, bunun da yine bir sınırlılık olduğunu söylüyor. Yani ağrısı olan olmayan herkese aldıklarını söylüyor. Hani bu da yine bizim çalışmamızın sınırlı bir yönüydü diyor. Yine sadece hiçbir şey yapılmayan rutin bakım grubunu almak da aslında bir sınırlılık. Çünkü biz bir plasebo girişimi yapmadık diyor. Hiçbir müdahaleye zaten olmadığında zaten ona muhtemelen üstün çıkacaktır. Ama plasebo bir girişimi, yani bu girişimin plasebo etkisini yok edemedik, bunu yorumlayamadık diyor. O nedenle bundan sonraki çalışmalar aktif kontrol grubu yapsınlar diyor. Mesela atıyorum işte moderate intensity egzersizi yapmasın da çok hafif düzeyde işte mesela günde 2000 adım gibi bir hani aktif kontrol grubu gibi bir grup kursun, grup oluştursunlar. Ve bu grupta acaba plasebo etkisini dışlayabilir miyiz? Hani daha pürüpak bir araştırma sonucu elde edebilir miyiz? Gerçek etkisini daha anlamlı düzeyde ortaya koyabilir miyiz diye çalışmalar yapabilirler diyor. Aktif kontrol grubu dediği o. Yani onları tamamen müdahalesiz bırakmayacak. Onlara da bir şey yapacak. Ama girişime benzer ama tam da onun etkisini göstermeyecek bir girişim seçecekler. Bunun da yine bir sınırlılık olduğunu söylüyor. Yine bakın gelecekteki çalışmaların nelere odaklanması gerektiğiyle ilgili de önerileri var. Tartışma, sonuç ve öneriler kısmında, tartışmanın son paragrafında ya da sonuç paragrafında gelecek çalışmalara önerilerde bulunabilir araştırmacılar. Yine mesela diyor ki bu egzersizi yaptık diyor. Bu egzersizi yapan grupta belki de diyor ilaç uyumsuzlukları daha az görülecek. O zaman biz ilaç uyumsuzluğunu araştıran araştırmalar da yapabiliriz bu grupta diyor. Yani böyle önerilerde bulunuyor. Ve sonuç olarak tüm bu bulguları okuduğumuzda diyor ki aromataz inhibitörü alan kişilerde erken dönemde aerobik egzersiz başlatıldığında bu ağrıyı azaltıyor, ağrının ortaya çıkmasını engelliyor. O nedenle klinisyenler de klinik çalışmalarında aromataz inhibitörü kullanan hastalara erken dönemde haftada 150 dakika yürüyüş mü olur artık bu aerobik egzersiz neyse işte onların bu işte maksimal oksijen düzeylerini değerlendirerek onlara uygun bir egzersiz programı çıkarsınlar ve onlara bunu önersinler diye kliniğe de böyle bir öneride bulunuyor. Ve makaleyi sonlandırıyor. Biz sonuç kısmında mutlaka öneri de bekliyoruz. Klinik alana katkı. Klinik mesela bir hemşire makalesi olsaydı hemşirelere ne öneriyordu bu çalışmanın sonuçlarından yola çıkarak? Ya da işte bir fizyoterapiste ya da bir beslenme grubuna ya da diğer sağlık hani çocuk gelişimiyle ilgili bir makale ise o alandaki çalışan, aktif çalışan gruba ne öneriyor? Nasıl bir çıkarımda bulunuyor? Bunu mutlaka belirtmesi gerekir. Burada da belirtilmiş. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Sizlerin soruları varsa onları alabilirim. Eğer sonlandırabiliriz.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet.
Sorusu olan chat kısmına da ya da sözlü olarak iletebilir. Birkaç dakika sonra için bekleyebiliriz hocam, sizin için de uygunsa.
Tabii uygun benim için de. Hı hı.
Evet, yani çok anlaşılır olmuş demek ki ya da hiç anlaşılır olmadı diye düşünebilirim.
Bence gayet iyi anlattınız hocam. Benim bir sorum olacaktı, hani merak ettiğim bir şey.
Tabii ki.
Makalenin çalışma sınırları oluyor ya, limitleri vesaire ya da yaş sınırları olsun, cinsiyet vesaire. Bu tarz makalelerde e, daha spesifik kesimlerin araştırılması mı makalenin kalite düzeyini arttırır yoksa daha geniş kapsamlı mı ya da etkisi nasıl, ne oluyor? Ya bunu merak ediyorum hani rica etsem.
Evet. Yani aslında o araştırmanın amacına göre değişir. Şimdi amacımız neyi amaçlıyoruz? İşte çok geniş bir popülasyon, yani tüm bireyleri kapsamasını istiyorsak mesela bu aerobik egzersizin belki bunun büyük bir kısmı sonuçta Amerika'nın belli bir yerinde yapılmış bu.
Hı hı.
Beyaz ırktan oluşuyormuş ama hani siyah ırkın da yoğun yaşadığı bir bölgede de belki çok merkezli bir çalışma yapılabilirdi. Çok merkezli yapılsaydı daha kapsayıcı olabilirdi. Eğer amaçları daha genellenebilir bir bulgu elde etmekse. Ya da işte beden kitle indeksi tüm hepsini temsil edebilecek kişileri de almayı hedefleyebilirlerdi. O zaman daha kapsayıcı sonuçlar elde edebilirlerdi. Ama bazen de şu var. Biz araştırmacıların her zaman da ne zamanını var ne maddi kaynakları var. Bazen onlar da bizi sınırlıyor ne yazık ki. Hem maddi kaynaklar hem zaman baskısı. Bunlar da bazen işte çalışmaların şeyini e, etkisini ya da genellenebilirliğini sınırlıyor. O nedenle ama burada da şu çok önemli. E, sınırlılıklarını açıkça ifade edecek. Ve diyecek ki okuyucular bunu da göz önünde bulundursunlar. Evet, biz aerobik egzersizi öneriyoruz ama işte beyaz ırkta mesela 2 puan azaltma gördük. Belki siyah ırkta daha fazla da olabilir. Onlardaki etkisi daha fazla da olabilir. Yani bunu da araştırmak isteyenler olursa hani daha kapsayıcı bir çalışma yapılabilir diye de önerileri olabiliyor. O tamamen dediğim gibi e, zamanımıza, işte maddi kaynağımıza ya da amacımıza uygun olarak da değişebilir.
Bir- Birçok faktör etkili oluyor o zaman.
Nasıl?
Birçok faktör etkili oluyor yani, çeşitli amacımız da olabilir. Amacımıza yönelik de dediğiniz gibi arka planda dönen sebeplerden kaynaklı da olabilir yani bu. Teşekkür ederim hocam şeyini sorun cevabınız için. Bir arkadaşımızın sorusu olacak şurada chat kısmında. Hocam Merve sormuş. Hocam, yabancı dildeki makalelerde okuma yaparken çok zorlanıyorum ben açıkçası. Daha iyi anlayabilmek için bir tavsiyeniz var mıdır diye sormuş.
<laughs> Evet. Çeviri programı <laughs> Çeviri programı kullanabilirsin.
O olabilir. Ama tabii ki İngilizceyi geliştirmek bizim buradaki şeyimiz, hedefimiz. Yani aslında şu var. Bazen kelimelerin anlamlarını bilmeyebiliriz. Ama onun bağlamından çıkartabiliriz. Mesela şeyler de öyle oluyor. Hani bizim dilimizi öğrenen, yurt dışından gelen yabancı uyruklu öğrenciler de mesela sınava giriyor. Sorunun tam ne dediğini anlamasa bile hani konteksten çıkarabiliyor, içerikten çıkarabiliyor. Hani onu yapmaya çalışabiliriz. Yani her mesela makaleyi birebir çevirmek de çok yorucu, çok fazla zaman şey yapıyor. İlk önce bir okumak gerekiyor. Okuduğumda ne kadarını anlayabildim, neyi anlayabildim? Anlayamadığım kısımları bir daha dönmem gerekebilir. Ama ilk aşamada böyle devam edecek şekilde, bütüncül bir şekilde o makaleyi okumak ve neyi anladık, neyi çıkardık o makaleden, bunu şey yapabiliriz. Bir de ben size her zaman şeyi önerebilirim. İlk önce bir özeti okuyun. Özet aslında bir makalenin çatısı. Yani aslında o makalede ne anlatıldığını özet size söyler. Hani özette almak istediğiniz şeyi aslında alırsınız makaleden. Ama daha detayını daha sonra okuyun. Hani onu önerebilirim. E, yani bu şekilde önerilerim olabilir. İngilizcenin gelişmesi için de okumak gerekiyor, dinlemek gerekiyor. Ama çok acil bir şeyin varsa da tabii ki çeviri programlarından da yararlanabilirsin. Hani <laughs> onlar da kullanmadığımız şeyler değil. Kullanıyoruz. Ben de kullanıyorum zaman zaman.
Hocam benim de bir şey sorum olacaktı. Özellikle hocam istatistiği geliştirmek amacıyla bize ne önerebilirsiniz? Ben o konuda çok eksik olduğunu düşünüyorum.
Yani şöyle bir şey, zaten daha biyoistatistik almadınız, değil mi? Bir kere biyoistatistik dersi aldıktan sonra temel düzeyde bazı istatistikleri yorumlayabilme beceriniz gelişecek. Ama mesela orada regresyondan bahsedilmeyecek. Yani bence bunu da mezuniyet sonrası kurslar oluyor. Onlara giderek ya da işte lisansüstü eğitim yaparak da geliştirebilirsiniz. Ya da ben mesela şimdi bunu bilmiyorum. Mesela bu istatistiği bilmiyorum, değil mi? Videosunu açıyorum hani. Bu istatistik ne demek? Nasıl uygulanıyor? Vesaire bunu şey yapmak için de hani kendim de bir çalışmamda uygulayacaksam YouTube'dan videolar açıyorum. Ya da bir bilene danışmak eğer varsa hani danışabileceğim uzman, ona danışıyorum. Ama tabii ki bu danışmanlıklar da paralı ve ücretli olduğu için o da bizi sınırlayabiliyor. O nedenle kendi çabalarımızla da kitaptan işte video izleyerek de bu şekilde kendimizi geliştirebiliyoruz ya da çeşitli kurslara katılabiliyoruz. Ama bence bunlar sizin için biraz erken olabilir. Temel düzeyde biyostatistik dersinizi alın. Daha sonra belki lisansüstü eğitim işte ya da araştırmaya ilginiz varsa hani araştırma yapmak istiyorsanız çeşitli kurslara katılarak kendinizi geliştirebilirsiniz.
Teşekkür ederim hocam. Arkadaşlar sorularını düşünürken ben sizin katılımınız için teşekkür belgesini sunmak istiyordum hocam. İzninizle ekran paylaşımını yapacağım.
Hı, teşekkür ederim. Hı hı.
Bu arada ben Instagram'da sizin sayfanızı takip etmiyorum. Şeyi de atarsanız ben de Instagram'da sizi takip edeyim.
Ben atarım hocam size.
Varsa yani sosyal medya hesabı.
Çok teşekkür ederiz. Çok verimli bir etkinlikti bizim için. Çok şey öğrendik.
Benim için de keyifliydi. Evet. Teşekkür ederim.
Hocam, ben bir şey sorabilir miyim?
Ben nasıl alacağım peki bunu sizden? Şey mi alacağım yani, göndereceksin.
Ben size göndereceğim hocam.
Tamam.
Sude'nin sorusu vardı sanırım.
Kimin?
Benim hocam.
Hocam, ben bir şey soracaktım. Yine Büşra'nın sorusuyla alakalı ben biyostatistik almıştım ama yine de o testleri nasıl kullanacağını bilmiyorum. Mesela YouTube'dan falan baktığımda hep böyle kodlama falan kullanıyorlardı ve hani o konuda nasıl geliştireceğiz kendimizi bilmiyorum.
Hı hı. Şimdi aslında şöyle bir şey. Araştırma dersi alacaksınız. Dördüncü sınıfta alınıyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda siz üçüncü sınıfsınız.
Evet.
Değil mi?
Hı, evet.
Evet hocam.
Dördüncü sınıfta araştırma dersi alacaksınız. Ve o derste bir araştırma yapmanız isteniyor sizden. O araştırmayı yani ya da mesela öğrenci projelerine de katılabilirsiniz. Hani ben biliyorum mesela Büşra bir öğrenci projesine katılmıştı. Hani öğrenci projelerinde danışmanınız sizi geliştiriyor bu konuda. Hani proje danışmanınız. TÜBİTAK öğrenci projeleri var. 2209A projeleri. Hani böyle bir araştırma projesine katılabilirsiniz. Kendinizi geliştirmek için öğrencilik yaşamınızda. Ya da işte o araştırma dersinde hocaların size anlatacak işte SPSS'i, veri girişini vesaire araştırmada. Bir miktar işte nasıl mesela sıklık dağılımını nasıl şey yaparsınız, ortalamayı standart sapmayı nasıl hesaplarsınız gibi çok basit tanımlayıcı istatistikleri nasıl yapacağınızı orada anlatacaklardır. Yani bu dediğim gibi kullanarak gelişecek ama kullanmak için de bir ihtiyaç olması gerekiyor. Bu ihtiyaç da işte ya lisansüstü eğitimde bir araştırma olabilir. Lisans düzeyinde öğrenci projelerine katılıp akademik danışmanlık alıp o sırada işte proje danışmanınızdan bu şekilde gelişiyor. Böyle böyle geliştireceksiniz. Ama temel düzeyde o istatistik de size bir anlamayı en azından bir tabloda işte sayı yüzde dağılımı, ortalama standart sapma nedir, işte normal dağılım nedir, anormal dağılım nedir? Bunlar hakkında bir fikir sahibi olmanızı sağlayacak. Daha sonraki o uygulamalar da bu bilgilerinizin pekişmesini sağlayacak. Ama o biraz zaman gerektiriyor.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Hocam ben teşekkürlerimi iletmek istiyorum size tekrardan. Sanırım başka sorumuz yok.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla da sizin de aktaracağınız bir şey yoksa oturumu sonlandırabiliriz.
Tamamdır. Ben de katılımlar için teşekkür ediyorum. Böyle öğrenmeye istekli bir grupla çalışmak, hani onlara bir şey aktarmak gerçekten benim için de keyifliydi. Umarım anlaşılır olabilmiştir. Hani sizin anlayacağınız şekilde anlatmaya çalıştım. Ama hani bir araştırma ile ilgili de danışmanlık almak isterseniz, bir şey sormak isterseniz, istatistikle ilgili yine anlamadığınız bir kısmı, okuduğunuz bir konuda anlamadığınız bir şey olabilir. Her zaman Hemşirelik Fakültesindeyim. Önceden bana mail ya da Telefonumu bilenler telefonla ulaşırlarsa uygun bir vakit ayarlayıp onlarla görüşebilirim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Kendi adıma eminim arkadaşlarım için de öyledir. Çok verimli bir etkinlik oldu bizim adımıza.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.
Görüşürüz hocam.